Keten, insanlığın yerleşik hayata geçtiğinden beri toprağa ektiği ilk ürünlerden biridir. Uygarlığın tanıdığı en eski ürünün liflerinden keten kumaşı elde edildi. Bu nedenle ilk dokunan bitkisel kumaşlardan birisi ketendir. Keten tarih boyunca hem tekstil ürünlerinde hem de besin kaynağı olarak kullanılmıştır. Omega 3 yağ asitleri, bitkisel protein, antioksidanlar, mineral ve vitaminler içeren faydalı ve besleyici bir bitkidir. Ayrıca kavurucu sıcaklarda bizleri oldukça serin hissettiren kumaşın ham maddesi de keten bitkisidir. Dünyada keten üretiminde ilk sırayı Rusya ve ikinci sırayı Polonya alır. Ülkemizde Batı, İç Anadolu ve Karadeniz'de daha fazla olmak üzere Anadolu'nun her yerinde keten bitkisi yetişir.